Herkese selamlar, ben Ozan. Bugün sizlere Satisfactory'de nükleer enerji santrali kurulumunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Nükleer enerji santrali su ve nükleer yakıt çubuğu girdisiyle elektrik üretirken bir yandan da nükleer atık çıktısı veren bir elektrik üretme makinesidir. Yani bu makinenin yüksek elektrik üretme gücü yanında hazmedilmesi zor bir sorun ile birlikte geliyor. Çünkü diğer ürünlerin aksine nükleer ürünleri, en azından nükleer atığı parçalayıcıda parçalayıp kupona dönüştüremediğimiz için nükleer atıktan kolayca kurtulamıyoruz. Bu atık konusuna videonun sonunda değineceğim ama şimdi lafı daha da uzatmadan santral kurulumuna geçelim. Kurulumun en önemli parçaları bunlar arkadaşlar. kırk sekiz kateryum, kırk sekiz tane bakır cevheri, altmış beş nokta dört kömür ve altmış beş nokta dört demir, yüz sekiz tane kireç taşı, kırk sekiz tane sülfür ve bunun yanında tam olarak şuradan gelen seksen adetlik bir uranyumumuz var. Bunu siz nereden getirirsiniz bilmiyorum ama seksen tane uranyum ve bu malzemeler gerekli olanlar. Az önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar, kurulumun en önemli öğesi uranyum yakıt çubuğu. Dakikada sıfır nokta sekiz adet üretiyoruz iki katına hız aşırtarak. sıfır nokta sekiz iki tane iki katına hız aşırtılmış nükleer enerji santralini doyurabiliyor. Çünkü tanesi dört tane tüketiyor, sıfır nokta dört tane ve totalde on bin megawattlık bir elektrik üretimi sağlıyor bu bize. Ben bu kurulumda basit olması ve kompakt olması açısından bunu tercih ettim. Ama siz bunu daha da büyütebilirsiniz. Siz bunu yüz bin megawatt da yapabilirsiniz. Bu sizin yaratıcılığınıza ve ayıracağınız vakte kalmış. Ben daha kısa bir vakitte bunu tamamlamak için bunu tercih ettim. Önce elektromanyetik kontrol çubuğu, sonra kaplanmış endüstriyel kiriş, sonra kaplanmış uranyum hücresinin nasıl elde edileceğini anlatarak ilerleyeceğim. Daha sonrasında uranyum yakıt çubuğunu tamamladığımız anda nükleer enerji santralini nasıl kuracağımıza geçeceğim. Az önce de söylediğim gibi elektromanyetik kontrol çubuğu burada üretiliyor. Hiçbir hız aşırtma kullanılmıyor. Ama dakikada altı statör, dakikada dört Y Z sınırlayıcı istiyor. Ve hiçbir tarif alternatif değil. Hepsi basit varsayılan tarifler, haberiniz olsun. Şimdi Y Z sınırlayıcıya geliyorum önce. dört adet Y Z sınırlayıcı için yirmi bakır levha seksen hızlı tel istiyor ve bu arada bunu yüzde seksen hızına hız düşürteceksiniz. Onu unutmayın. Burada on altı tane kateryum seksen tane hızlı tele dönüştürülüyor. yüzde yüz otuz üç nokta otuz üç otuz üç şeklindeki bir hızla çalışarak bunu elde ediyor. Ve bu kateryumun tek kullanılacağı nokta, haberiniz olsun. Diğer ürünler, bakır gibi ürünler ikiye bölünüyor. Çelik gibi ürünler ikiye bölünüyor. Farklı malzemelerde kullanılıyor kompaktlık sağlansın diye. Ama kateryum sadece geliyor. kırk sekiz kateryum geliyor. yüzde yüz altı nokta altmış altı altmış yedi hızında çalışıp on altı tane kateryum külçesi üretiyor. Eğer şu çalışma hızı muhabbeti kafanızı karıştırıyorsa, ki karıştırabilir çünkü çok sayı içeriyor. Şuradaki hedeflenen üretim oranından devam edeceğimi söyleyeyim ki takip edilebilirliği daha kolay olsun. Dakikada on altı tane kateryum külçesi üretmek için hız aşırtıyoruz bunu. Bir adet güç parçası kullanıyoruz. Daha sonrasında buradaki dakikada seksen tane hızlı tel üretme tarifine geliyoruz. Ve kateryum külçesini buraya versiyon bir ile veya versiyon iki ile ne ile isterseniz iletebilirsiniz. Hızlı tel üretiliyor, Y Z sınırlayıcıya gidiyor. Şimdi bakır levha konusu birazcık kafa karıştırabilir. O yüzden baştan başlayacağım. Az önce de belirttiğim gibi burada ne diyorum? kırk sekiz tane bakır getirmişim. kırk sekiz tane bakır gelmiş.
Hmm, bunu yanlış yazmışım arkadaşlar. Bu altmış dört olacak. Kusura bakmayın. Yani aslında altmış dört geliyor da yazıyı değiştirmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. altmış dört tane bakır geliyor. Burada dakikada altmış dört tane bakır külçesi üretmek üzere üç tane güç parçası kullanılıp altmış dört bakır külçesi üretiliyor. Bu arada taşıma bandı versiyon bir ile bunu taşıyamam. Oraya kırk sekiz yazdığım için hata etmişim. Kusura bakmayın. Sonrasında altmış dört üretilen bakır külçesini buradan buraya iletip ikiye bölüyoruz. İkiye böldüğümüz şu sağ noktada, bu sağ noktada burayı bakır levha tarifiyle iki katını hız aşırtıyoruz. Yani dakikada yirmi tane bakır levha üret diyoruz. Bu üretilen bakır levha buraya geliyor. Y Z sınırlayıcı oluyor. Burada elektromanyetik kontrol çubuğunun ilk öğesini tamamlamış oluyoruz. Peki bu arta kalan bakır ne oluyor? altmış dördü burada biz ikiye bölüyoruz. Buraya bakır levha atıyoruz. Peki burası ne oluyor? Burası da tel oluyor. Bildiğimiz tel. Çünkü burada diğer ürün olan statörü yapacağız. Şimdi statör için aynı Y Z sınırlayıcı gibi devam edeyim. Şimdi statör için arkadaşlar on sekiz çelik boru kırk sekiz tel gerekiyor. Çünkü burayı dakikada altı tane üretmek üzere hız aşırttık bir tane güç parçasıyla. Şimdi çelik boru kısmından önce hızlı tel, normal tel pardon, normal tele başvuracağız. yirmi dört tane dakikada istiyor. Çünkü burayı kırk sekiz üretmeye programladık. iki tane güç parçasıyla kırk sekizini gönderdi oraya. Ve bu bakırdan kurtulduk. Şimdi kısmen komplike sayılacak çelik kısmına geliyoruz arkadaşlar. Çelik birebir oranında üretilen bir malzeme. Bir demir, bir kömür eşittir bir çelik külçesi olarak çalışıyor. altmış beş nokta dörde burayı programlayacaksınız. Bir tane güç parçası harcayıp. Sonrasında burada ikiye bölüp sağ tarafa aktardığınız bu kayıştan ürettiğiniz malzeme hız düşürülmüş dakikada on sekiz tane çelik boru üreten bir üretici yaratıyorsunuz burada. Ve elektromanyetik kontrol çubuğunu bu şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Elektromanyetik kontrol çubuğunu dakikada dört tane üretmeye başlamış oluyorsunuz. Şu anda tamamladığımız nokta şurası. Şöyle şu noktayı tamamladık. Az önce yalnız bıraktığımız bu arkadaş ne yapıyor diye soracaksınız. Bu arkadaş dokuz nokta altı çelik kiriş üretiyor. Çünkü bu çelik kiriş kaplanmış endüstriyel kiriş üretiminde kullanılıyor. Sağ yukarıdan çıkan videoyu izlediyseniz eğer hatırlarsınız zaten bununla ilgili deneyimimizi. dokuz nokta altı tane üretiyor. dokuz nokta altı tane buraya iletiyor. Çünkü burası yüzde kırkı hız düşürülmüş bir konumda bekliyor. Çünkü burası ne kadar istiyordu? iki nokta dört istiyordu. Az istiyor bu malzemeden. Biz de burayı iki nokta dörde hız düşürüyoruz. on iki tane de beton istiyor. Şimdi beton kısmı birazcık karışık ama tabii burayı anladığınızdan emin olup öyle geçeyim. Burayı dokuz nokta altıya programlıyorsunuz. Şuradan ay-, ayırdığımız ikinci üretici bandını dokuz nokta altı, otuz sekiz nokta dört burası tüketiyor.
yirmi yedi burası tüketiyor. altmış dört nokta altmış beş nokta dördü bu şekilde tüketiyor burası. Bu arada bu sistem manifold, yani load balance yok, haberiniz olsun. Şimdi buradaki e, kireç taşı üretimine değineceğiz. yüz sekiz tane kireç taşı geliyor dedik. Burada bir hata yapmış mıyız? Yapmamışız. Güzel. yüz sekiz kireç taşı burada yüzde yüz kırkı hız aşırtılmış. Yani dakikada otuz altı tane beton üreten bir üreticiye aktarılıyor. Tamamı da harcanıyor gördüğünüz gibi. Şimdi otuz altı beton burada ikiye bölünüyor. Bu ikiye bölünen kısma geleceğiz. Ama ikiye bölünen devam eden kısmına değinelim. on iki tanesi buraya geliyor o otuz altı betonun. Bu sayede iki nokta dörtlük kaplanmış endüstriyel kireç üretimine sahip olmuş oluyoruz. Son olarak ne kaldı? Kaplanmış uranyum hücresi kaldı. Şimdi kaplanmış uranyum hücresi ise iki tane rafineri ile başlıyor. Öncelikle buraya bir bakalım. Burası yüz yirmi üretiyor ama yüz yirmi tüketmiyor burası. Ee, öncelikle şuraya bir bakalım ne kadar geliyor. kırk sekiz tane sülfür geliyor arkadaşlar. kırk sekiz sülfür ikiye bölünüp yirmi dört yirmi dört eşit bir şekilde dağıtılıyor burada. Ve yirmi dört metreküp su istiyor. İki rafineri de yüzde kırk sekizde çalışıyor. Dakikada yirmi dört metreküplük sülfürik asit üretmek için çalışıyorlar. Bunu da atlamayalım. Suyu buradan sağladık. Sülfürleri sağladık. yirmi dört metreküp sülfürik asit. Sonrasında buradaki karıştırıcıya şu şekilde aktarılıyorlar. Şimdi buradan yirmi dört metreküp sülfürik asit böyle geliyor. Böyle yirmi dört geliyor. kırk sekiz bu bağlantı noktasında var olup buraya geliyorlar. Buradaki basit, buradaki varsayılan kaplanmış uranyum hücresi tarifi zaten sülfürik asit çıktısına sahip. Buradaki on altılık çıktıyı buradan geri bağlayıp buranın altmış dört metreküplük sülfürik asit ihtiyacını dolduruyoruz. Çünkü varsayılan yirmi dört yirmi dört kırk sekiz ile şunu sağlayamıyoruz. Neden? Çünkü burası yüzde yüz altmışa hız aşırtılmış, dakikada kırk tane uranyum hücresi üretmeye programlanmış bir üretici. seksen uranyumdan bahsetmeme gerek yok diye düşünüyorum. Uranyumun tek kullanıldığı malzeme, tek kullanıldığı bina burası. seksen uranyum olduğu gibi buraya gelip giriyor. yirmi dört tane beton, az önce bahsetmiş olduğum bu çıktı. Buradaki otuz altılık çıktının on ikisini şurada harcıyoruz. yirmi dört tanesini burada harcıyoruz. yirmi dört beton buraya geliyor. altmış dört metreküplük sülfürik asit muhabbetini zaten açıkladım. Buradan tek bir boru ile buradaki bağlantı noktasına bağlıyoruz ve buranın tüm gereksinimlerini sağlamış bulunuyoruz. kırk tane kaplanmış uranyum hücresi buraya ulaşıyor. Burası da iki katına hızlaştırılmış durumda. sıfır nokta sekiz uranyum yakıt çubuğunu üretiyor dakikada. Kurulumun tamamı bu şekilde arkadaşlar. Kafa karıştırıcı bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Ama aklınıza bir şey takılıyorsa zaman damgasını yazarak sorabilirsiniz. Kesinlikle yorumlar kısmında yardımcı olacağım. Discord'a gelebilirsiniz. Eğer ben cevap yazmazsam ki yazarım. Yazarım yani ben kesin cevap yazarım. Ama cevap bulamayacağım bir şey olursa Discord'daki arkadaşlarımız daha çok yardımcı olabilirler diye düşünüyorum. Şimdi kurulumun nükleer enerji santrali kısmına geçiyorum arkadaşlar. Burası gerçekten en basit nokta diyebilirim. Sadece tek bir problem var. Ona da az sonra geleceğiz. Şimdi iki tane nükleer santrali bu şekilde kurduk. Nükleer santrallerimiz kuruldu arkadaşlar. Buradaki ayrıştırıcı var ya. Bu ayrıştırıcıyı buraya koyuyorsunuz. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya, diğerini de buraya koyuyorsunuz. Bunları elektriğe bağlıyorsunuz.
Bunları iki katına hız aşırtıyorsunuz. Çünkü yerden kazanmak için yapıyorum ben bunu. Siz dört adet koyup benim yaptığımın aynısına erişebilirsiniz. Bundan bir, iki, üç, dört yapıp erişebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istiyorum. Daha sonrasında bunların dört yüz seksen metreküplük su ihtiyaçlarını karşılamanız gerekecek. Bu kurulumun kompaktlığı, yani küçüklüğünün tek dezavantajı bu sayılabilir. Çünkü dört yüz seksen metreküplük suyu elde etmek için su kurulumunu yaptım arkadaşlar. Size de açıklayayım. İki tanesi bir adet iki kat hızla çalışan nükleer enerji santralini destekliyor. Çünkü dört yüz seksen metreküp adet tüketmeye başlıyor burayı hız aşırttığımız zaman. dört yüz seksen metreküpü üç yüz artı yüz seksen olarak sağladım. Bunu siz şu şekilde de yapabilirsiniz. Bunu iki katını hız aşırtmazsınız. Tek bir makine olarak kullanırsınız ve dört tane kurarsınız sıfır nokta sekizi tüketmek için. Daha sonrasında versiyon bir boru ile bir tane e, su çıkarıcıyı iki katına hız aşırtarak tık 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 bağlayıp halledebilirsiniz. yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk doğru. Ee, ama ben bu şekilde yaptım. Zaten nükleere geldiyseniz versiyon ikiyi açmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Ama açmadıysanız da dediğim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Suyu sağladıktan sonra uranyum yakıt çubukları tüketilerek, su tüketilerek elektrik üretimi başlıyor olacak. Ama arkadaşlar nükleer enerji santrali genel olarak bu kadar olsa da, yani gerçekten kurulumu çok basit bir şey olsa da şöyle bir sorun var arkadaşlar. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Bu bir makinenin tek başına beş bin megawatt üretmesinin çıktısı. <laughs> Yani bununla başa çıkmak için <coughs> ne oluyor ya? Ya bununla başa çıkmak için şu şekilde bir e, düşünceye girebiliriz. Diyebiliriz ki ya abicim tamam, bunlarla biz karşılaştık oyun bu. Hadi eritelim gitsin yani. Nedir? Nedir yani, değil mi?
Radioactive items
Radyoaktif eşyalar Awesome parçalayıcı alınamaz.
are
Ar-Ge sizden nazikçe sonuçları kirletmenizi bırakmanızı istiyor.
stop contaminating
Size sunulan her ileri teknolojinin onların kontrolünde olduğunu size hatırlatır.
future technology.
Yani arkadaşlar oyunda tüm nükleer ürünler değil ama bazı nükleer ürünler Awesome parçalayıcıda yakılamıyor. Bunun çözümü olarak iki tane yol karşınıza çıkıyor. Bunlardan birisi su götürmez bir gerçek olan ve başlangıçta başvurmanızı aşağı yukarı tavsiye ettiğim depolama kısmı. Kocaman bir depo yaparsınız arkadaşlar. Gidersiniz haritanın dibine, depolama konteynerleri oluşturursunuz ve bunları depolayabilirsiniz. Şu kişiler için mantıklı olabilir. Eğer bu kurulumu yapacaksanız, on bin megawattlık bir elektrik üretimi yapacaksanız depolama sizin için mantıklı olabilir. Çünkü on bin megawatt çok fazla çıktı üretmiyor. Dakikada yirmi diyor. yirmi yirmi daha kırk. Şimdi dakikada kırk tane üretiliyorsa ve bu yüz stackleniyorsa, yani bu yüz olduğu zaman tek bir siteyi ifade ediyorsa depolama konteynerinde kaç stack var arkadaşlar? kırk sekiz tane stack var. kırk sekiz çarpı yüz dört bin sekiz yüz. Yani dört bin sekiz yüz tane atı bir tane endüstriyel depolama depolayabiliyor arkadaşlar. Bu anlama geliyor bu. dört bin sekiz yüz bölü kırk.
yüz yirmi dakika. yüz yirmi dakikada bir depo doluyor. Yani iki saat. on depo yirmi saat. yüz depo iki yüz saat. Bu şekilde depolayabilirsiniz ürünleri. Ama yani nükleer santral kuracaksanız bence elli bin, yüz bin megawattlık e, elektrik üretimini tercih edeceksinizdir diye tahmin ediyorum. Ben ki etmeyebilirsiniz. Bu opsiyonel bir durum. Şöyle bir şey var. Var olan bu yakıtı, yakıt demişim pardon, atığı. Bu atığı geri dönüştürüp Awesome parçalayıcıda yakılabilir veya veya tekrar bir nükleer enerji santralinde kullanılabilir bir yakıt çubuğu haline dönüştürebiliyorsunuz ki bunun da adı plütonyum yakıt çubuğu arkadaşlar. Yapması biraz zor. Alternatif tarif kullanmadığım için rehberlerde standart tarifi biraz zor. Ama bunu nasıl yapacağınızı öğrenmek istiyorsanız bu videoya like atıp yorumlarda belirtip bunu bana gösterebilirsiniz. Bunu da nasıl yapacağınızı bir sonraki videoda gösterebilirim. Ama genel olarak dediğim gibi bu yakıt probleminden, bu atık probleminden pardon, depolayarak kurtulabilirsiniz yakın dönemde ya da bunu geri dönüştürerek kurtulabilirsiniz ki o da başka bir videonun konusu. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar video. Elimden geldiğince basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım amacına hizmet etmiştir. Umarım ilk kurulumunuzu yaparsınız ve Discord sunucumuzda Satisfactory S S kanalına atarsınız. Ekran görüntüsünü alıp, fabrika görüntüsünü alıp. Hepinizi Discord sunucumuza bekliyoruz arkadaşlar. Tüm yorumları heyecanla bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi fabrikalar ve iyi nükleerle başa çıkmalar diliyorum arkadaşlar hepinize. Çünkü nükleer cidden başa artan bir durum yani. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.